Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, acil bir video yapmak istedim. Piyasamız güzel bir düşüş yaşıyor. Panik yapar mıyız, yapmaz mıyız? Şöyle bir bakacağız arkadaşlar şimdiki durumda. Tabii ki neden bu düşüş? Onlara da bakacağız arkadaşlar. Bugün normalde akşama yapacaktım videoyu. Akşama tekrar videom olacak. İsteklerinizi akşamdaki videoma yer vereceğim. Burada istekleriniz olmayacak arkadaşlar. Birkaç tane Bitcoin ve Ethereum, bir iki tane de altcoin'e bakıp kısa bir video ile sizleri bilgilendirmek babında bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Abone olup da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun için de sizlere sonsuz teşekkürler. Evet, dominans arkadaşlar 41.89 dominansta yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Bitcoin'de arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı mumlarda bir aşağı yönlü hareketin olduğunu ve Bollinger Bandımızda aşağı doğru kestiğini, RSI'nin aşağıya doğru ve satışın geldiğini, evet balinalar tekrar karlarını realize ediyorlar arkadaşlar. Çünkü 52 binin üzerine çıkan bir Bitcoin'de, 52 bin doların üzerine çıkan bir Bitcoin'de ne olacaktır? Kar realizasyonu yapılacaktır arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'in 2 %3 düşmesi durumunda diğer altcoin'ler 10-15 düşme durumuna girdiler arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de durum bu. Nereye kadar çekilebilir arkadaşlar? Bitcoin'de nereye kadar çekilebilir? Hemen buradan destek ve dirençlerimizi açalım. Bu durumda bizim neler bekliyor? Arkadaşlar şu anda Bitcoin 51.300 desteğinde. 51.000 desteğinde. Nereye kadar çekilebilir arkadaşlar? 49.000 lira kadar çekilme durumu olabilir mi? Mümkündür arkadaşlar. Buradan şuradaki destekten tekrar geri dönmesi de mümkündür. Orayı aşağıya kırarsa ikinci desteği 49.000 var. Daha kötü senaryo üçüncü desteği de 48.000 dolar seviyelerindedir. Eğer 48.000'e kadar geri çekilirse çok bir düşüş yaşayabilir altcoin'ler. Tabii ki burada panik yapmıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Stop loss'larımızı koymayı unutmuyoruz. Ya da stop loss'u olmayanlar, orta ve uzun vadede olanlar tekrar geri çıkmasını bekleyebilirler. Tabii ki anlattıklarımızın hiçbiri de yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir. Ethereum'a bakıyoruz arkadaşlar. Ethereum'da da an itibariyle 3770 dolar seviyelerinde. Ethereum'da da %4 civarında, yani Bitcoin'in iki katı geri çekilme başladı. Ethereum'da bakınız şu arada bir büyük boşluk var. Eğer o boşluğa kadar çekilirse 3500 dolara kadar çekilebilir arkadaşlar. Şu an 3767 dolarlarda.
Çekilme durumu devam ederse buraya kadar çekilebilir. Yok, şu aşağıda bir desteğimiz daha var. Yani o da aşağı yukarı 3540'ı gösteriyor arkadaşlar. Şu boşluğu düşebilir aşağıya. Dikkat diyoruz. Artık ne yapacağınıza kendiniz karar verebilirsiniz bu durumda. Yukarıdan satıp aşağıdan toplamak mı istersiniz? Orta ve uzun vadede bekleyip geri dönmesini mi istersiniz? Burası karar, burada karar zat halinizindir arkadaşlar. Evet, Ethereum'da durum bu. Peki bunlar arkadaşlar, bunlar devam ederken IDEX'te uçuyor arkadaşlar. %60'lık bir rallisi var. Hala ralliye devam ediyor. Dünden beri rallisi devam ediyor arkadaşlar. Peki devam eder mi? Edebilir arkadaşlar. Bakınız buradaki formasyona göre biraz daha devam edebilir. Ne kadar devam edebilir? Buradaki durumu şu arkadaşlar. Şurayı yukarı alırsak biraz daha devam edebilir. Bu da 53'lere doğru gidebilir. Yani şu an 0.45 dolarlarda ya da düzeltmeye de bu da girebilir arkadaşlar. Yani bu tepeden alınmaz, buradan girilmez. Girmek isteyen arkadaşlar düzeltmesini beklemesi gerekir. Bunu da buradan uyarmış olduk arkadaşlar. Peki bu durumda AVAX arkadaşlar. AVAX %10'luk bir geri çekilme yaşıyor. Bakınız dedik ya, bu yükselişlerin bir düzeltmesi olacaktır. İşte bu düzeltmelere gelmiş bulunuyoruz. Bu düzeltmeler ne kadar devam eder? Bugün salı arkadaşlar. Salı günü bu düzeltmeler mümkün mertebe bu gece saatlerine, hatta açılışa kadar aşağı yukarı oynayarak devam edebilir. Ama yarını gece açılıştan sonra tekrar değerlendireceğiz. Akşamki videomda tabii daha detaylı değerlendireceğim arkadaşlar. Şu anda AVAX %10'luk geri çekilme 40 dolara kadar gelebilir arkadaşlar. Bunu da belirttik. Peki NFT arkadaşlar %18'lik geri çekilme. Detaylı incelemiyorum. Cardano'ya geçiyorum. Cardano arkadaşlar, dedim ya, Cardano'da bundan birkaç video önce bir olumsuz bir haber söylemiştim. 2,5 dolara kadar çekebilir dedim. Bakınız gelmek üzere 2,5 dolara. Cardano 2,5 dolara her an geri çekilebilir arkadaşlar. Cardano için bunu belirtmiş olduk. Ravencoin %6'lık bir geri çekilme. O da 0,13 dolarlarda. Nereye kadar çekilebilir arkadaşlar? 0,12 dolarlara çekilebilir. Böyle bir potansiyeli görünüyor şu anda geri dönüşlerde. Grafikte arkadaşlar trend olarak zaten hep düşüş trendindeyiz bakınız. Ve şu anda yükseliş trendimiz görünmüyor. Hepsi bir düşüş trendine girmiş durumda. Keza REF'te de %6'lık bir düşüş var. O da 0.024'lere kadar çekilebilir.
Neo arkadaşlar. Neo 59 dolar. Tekrar 60 doların altına düştü. %7'lik geri çekiliyor. Neo'da geri çekilme 55 dolarlara kadar yaşanabilir. BitTorrent. BitTorrent'te de arkadaşlar hızlı yapıyorum. Onun için fazla zamanım yok. Zaten bugün zamanım da kısıtlı yine iş yoğunluğumdan dolayı kısa kısa geçiyorum. Akşamki videomda detaylı değerlendireceğim. İsteklerinize de yer vereceğim arkadaşlar. 0.0045 yani dolarlarda nereye gelebilir arkadaşlar? 40 dolarlara kadar BitTorrent geri çekilebilir. XH. XH'de %13'lük geri çekilme var. Bakınız onda da geri çekilme, düşen trend devam ediyor. Geri çekilmeler yani orada bir önceki yükselişleri geri alabilir arkadaşlar. Genelinde Holochain'de %5 geri çekilme var. Arkadaşlar piyasa genelinde sadece bakınız Harmony'de bir yükseliş var. Harmony böyle krizleri sever biliyorsunuz. Harmony'de %14'lük bir yukarı yönlü yükseliş. Bu düşüşler devam ederse Harmony yoluna devam edebilir. Harmony'ye dikkat diyorum. Sol %15'e kadar çıkmıştı. Şu anda %8'lik bir yükseliş görünüyor. Fakat geri çekilme Sol'da da devam ediyor. Eder mi Sol'u bilmiyorum arkadaşlar. Bakmak lazım. Yani bekleyip görmek lazım. Evet, Chiliz'de var arkadaşlar. Chiliz'de de var geri çekilmeler. Peki Dogecoin. Dogecoin'de 0.28 dedim, 27 ile 30 arası gidip geliyor. Yine 27'ye çekilme pozisyonu Doge'nin de %7'ye yakın geri çekildiğini görüyoruz. Onun da var arkadaşlar. Shiba sanki yükselmiş gibi, o da %5 geri çekildi. Onda da %65'lere kadar çekilme olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü sizler için kısa bir videom burada haber verme babında piyasa genelinde %6, 8, 10, evet piyasayı gördüğünüz gibi kıpkırmızı halini almış durumda. Bu da ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Şimdi burada panik yapmıyoruz arkadaşlar. Yani elimizdekileri balinalara kaptırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu inişler %15 çıkmıştı. %10 düşsün. %7'si düşsün arkadaşlar. Yani o şekilde düzeltmiş ya da bu şekilde düzeltmiş. Eğer panik yapıp elimizdekileri kaptırırsak ne yaparız? Satan her zaman zarardadır. Ama yok daha yukarıda sattıysanız o zaman biraz daha geri çekilmesini, piyasanın bu gece kapanış açılışını beklemeniz gerekir. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, bu videomu faydalı bulan arkadaşlar kanalımıza abone olup like atabilirler. Akşamki videomda tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.